Herkese selamlar ve yeniden merhabalar güzel boğa burçları. Güneş yükselen ay burcu boğa olanlar, bugün sizler için iki sekiz Ekim haftasını yorumluyor olacağım. Şimdiden herkese iyi haftalar dilerim. Ah, biraz dertlenmiş gördüm sizleri. Ama bu yeni bir şey değil, bakın önceden gelen bir şey. Çünkü şöyle bir bakın kavis var, görüyor musunuz? Bir anda aa diyeceğiniz bir şey değil. Önceden bir şeyler sizin canınızı sıkmış. Bununla alakalı da bakın çok yakın mesafede bir konuşma var. Partnerle mi problem, ya patronla problem yaşıyorum. Pro, patronunuz der ki gel sevgili Boğa burcu, işte isminizi zikrederek tabii ki, gel konuşalım. Sen benden memnun değilsin demek ki, ya da arkadaşlarından ben bir şey duydum. Galiba bir şeylerden memnun değilsin. Gel oturalım konuşalım. Anlaşalım. Ne seni sıkıyor? Biri sana zarar mı veriyor? Birinden yanlış bir saygısızlık mı gördün? Biz mi bir şey yaptık sana? Ne oldu? Bakın sizi böyle insan alıp karşısına konuşabilir. Aynı hareketi siz de yapabilirsiniz. Ya benim evet canımı sıkan bir olay var. Okulumla alakalı memnun değilim. Gitmek gelmek çok zor. İşte bölümümden memnun değilim. Ya partnerim, ben senin bu hareketlerin var. Sen şaka yapıyorsun ama ben üzülüp kırılıyorum. Ben memnun değilim. Ya da varsa başka bir üzüntünüz, sağlıktır vesaire. Ya şuralarım çok ağrıyor artık deyip bakın bir şikayetlenme değil, bir çözüm arama durumu var farkındaysanız. Kesinlikle kötü bir şey yok. Düşünceleri, bakın karşı taraf ne olduğunu bilmiyor, çok anlamıyor. Siz düşüncenizi tamamen karşı tarafa aktarmaya çalışıyorsunuz ki böylelikle şu içinizdeki sıkıntı, üzüntü, keder, elem her ne ise bunu içinizden atmak ve bunu hani bir çözüme kavuşturmak adına yaptığınız güzel, temiz konuşmalarınız görünüyor. Bu dönemde bir yöneticilik rolü üstlenebilirsiniz. E, hayatınızın yönünü değiştirme durumlarınız olabilir. Üçlü ve birli vakitlerde, evet bu ayın e, üçünde olabilir. Ama sadece net tarih vermeyi dediğim gibi ben çok tercih etmiyorum. O yüzden genel olarak Ekim ayının üçlü ve birli tarihlerinde sizlerin bir şeylerin yönünü değiştirme, yani dümdüz gittiğiniz bir meslek varsa ek meslek gelebilir. İşinizi değiştirebilirsiniz. Memnun olmadığınız şeyler var bakın diyorum, yani değişmesi gerekiyor ya. Hani bunu ben beğenmiyorum. Bunun değişmesi gerekiyor deyip de bakın bunları değiştirebilirsiniz. Fiziksel bir değişim, kilo verme, kilo alma bilemiyorum. Bir değişim dönemi var. Medeni durumunuzu bile değiştirmeyi düşünebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Yani bir şeylerden memnun değilsiniz ve biraz daha rahatlamak için, iyi hissetmek için böyle bir durumunuz görünüyor. Sizlerden adında soyadında V, Y, H, I, T harfi olanlar kimler?
Bir de F harfi. Bu harf sizlerden kimde varsa arkadaşlar, bu kişi e, geleceğiyle alakalı hem kendi geleceği, en başta kendi geleceği, daha sonrasında işte varsa çoluk çocuk, anne baba, partneri, onun da geleceğini değiştirecek olan bir karar alıyor. Yurt dışına mı gidersiniz, bir başvuru mu yaparsınız, iş mi ayarlarsınız, para mı çıkartırsınız ortaya bilemiyorum. Çoluk çocuk da tabii ki gelmesi, çocuklarla ilgili alınan kararlar, bunlar tabii ki herkese etkiliyor. Özellikle adında soyadında bu harflerden olanlarda geleceğinizi etkileyecek olan, üç yıl sonrasını mı etkileyecek, bir hafta sonrasını mı etkileyecek bir karar alıyorsunuz. Bu karar büyük bir karar. Başkaları çok bunun yoğunluğunu ya da sizin için e, ne kadar önemli. Bakın çocuğunuz için karar alın, çocuğunuz bile anlamaz aslında bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu. Siz fark edersiniz aslında bu çocuğum için yaptığım en büyük iyiliklerden bir tanesi dersiniz. Ve böyle bir karar alma durumunuz var. Sadece bakın ne dedim? Bir yöneticilik ele alıyorsunuz, bir şeyleri değiştiriyorsunuz diye. Sadece kendi hayatınızı değil, başka insanların hayatını da iyiye, güzele yöneltmek adına aldığınız çeşitli kararlar var. Onların da hayatını böyle bir değiştirme çabası içerisindesiniz. Altta arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Kaplumbağa gibi biri var. Ayaklar yukarıda, sanki böyle kabuğunun üstünde kalmış, bir türlü düzelemiyor. Yani bir türlü o ayak iki ayağının üzerine kalkıp da hayatına bakamıyor. Şimdi kaplumbağa kabuğun üzerindeyse mutlaka birisinin yardımına ihtiyacı vardır. Ters gelmiş, bir şey olmuş. Sıkılıyor demek ki birisi. Siz bu insanın moralini düzeltebilirsiniz. Bu kişinin maddi bir sıkıntısı var. Yani ya para verirsiniz ya çözüm önerirsiniz. Böyle bir şey var. Ya da ilişkisiyle alakalı bir ilişki tavsiyesi verebilirsiniz. Dediğim gibi bu dönemde yöneten, yardım eden, yardımcı olan, çözüm bulan, bakın sıkıntı anlatmıyorsunuz. Sıkıntınıza çözüm arıyorsunuz. Hani sıkıntım budur değil. Ben şöyle olsa daha iyi olacağını düşünüyorum. Kalkıp birisi bana böyle yapıyor, bana şöyle yapıyor demiyorsunuz. Şöyle olursa daha iyi olur. Bakın hemen çözümle ilerlediğiniz bir dönem var. Zaten sizler şikayet edeyim, gideyim işte onun dedikodusunu yapayım diyen insanlar ya da kötü bir şey yapmış, gideyim herkese bu kötü yaptığı olayı yayayım, herkese de gideyim sıkıntımı anlatayım ki o da rezil olsun diyen bir insan değilsiniz. Kiminle ne sıkıntınız varsa yani anlamasını beklersiniz. Anlamıyorsa artık çözümü kim bulacaksa, o ortak noktada kim varsa ya da karşılıklı konuşacağınız biri ise hani konuşup halletmeye çalışıyorsunuz. Burada ne var sevgili arkadaşlar? İki tane şey var. Bir tanesi bir koza. Görüyorsunuz bir koza var. Bir. İkincisi burada bir çekirge var. Baya baya bir çekirge. Çekirgeyi zaten görmüşsünüzdür. Sanki şuraya kadar da kanatları geliyor gibi. Şimdi birincisi arkadaşlar koza. Bir süreden beri beklediğiniz bir olayın artık ortaya kelebek şeklinde. Yani büyük bir olay, büyük bir sıkıntı atlatıldığını, sizin eskisine nazaran İş anlamında, aşk anlamında üçüncü kişiler vardı, onlar gider. Bağımlılık yaşadığınız bir insan vardı, sıkıntılar mı vardı, borç harç mı vardı? Bunlardan uzaklaşır, özgürleşirsiniz. Aynı bir kelebek gibi. Yani I'm free dersiniz. Aynı öyle. Özgürüm, rahatım, hiçbir e, sıkıntım yok dersiniz. Böyle bir dönemi anlatıyor. Ama şu anda biraz bu sıkıntılardan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü koza dönemi çok sıkıntılıdır. Dışarıdan biri gelip sizi pıçık diye sıksa, böyle gelip esse ya da e, ipek böceklerini bilirsiniz. O ipek yapılırken, özellikle vegan, vejetaryen olanlar beni daha iyi anlayacaktır. E, o ipek yapılırken, ipek bir e, diyelim şal mı yapılıyor? O ipek böcekleri koza halindeyken, içinde canlıyken atılıp kaynar suda haşlanıyor biliyorsunuz. Bakın böyle de bir tehlikesi var. Normalde uçar kaçarsınız, kimse de sizi yakalayamaz. Az çok. Ama bu haldeyken birazcık savunmasız olmayı da anlatıyor. Ama temiz olmasına istinaden e, söylüyorum. Sizler bu sıkıntılı dönemi atlatıyorsunuz. Hani son bir borç kaldı, son bir olayımız kaldı, son bir imza kaldı, ondan sonra tamamız deyip ilerlediğiniz bir dönem. Bakın sıkıntıdan, korkulardan kurtuluyorsunuz Allah'ın izniyle inşallah. Bir de arkadaşlar dediğim gibi çekirge. Çekirge şöyle bir şeydir. Bir şeylerden sizin önceden haberiniz olması demektir. Öngörülerinizin bu dönemde çok çok kuvvetli olduğunu ve buna göre ailedeki insanları uyarırsınız. Bakın öyle bir lidersiniz, öyle bir yöneticisiniz ki öngörüleriniz inanılmaz derecede kuvvetli. Bu yüzden hem kendiniz dolandırılmazsınız, birisinin yalanına maruz kalmazsınız, hem de diğer insanlara, arkadaş, dost, eş kim varsa onları uyardığınız bir dönem. Genel olarak arkadaşlar suratlar çok büyük görünüyor. Koca koca kafalar görünüyor. Yani sizin için önemli olan insanlarla karşılıklı yaptığınız, işte patron olabilir, sizin için üst mertebede kimler var mesela, işte öğrencisinizdir, dekan gibi, öğretmen gibi değil mi? Bu tarz insanlar ile, makam mevki anlamında üstte söylüyorum. Bu tarz insanlarla yapacağınız bazı konuşmalarınız görünüyor. Vallahi arkadaşlar ben bir sıkıntı da açıkçası görmedim buralarda. Bir de şöyle bir durum var. Burada duruyorsunuz, iki dizinizin üzerine çökmüşsünüz. Şurada bakın bir anahtar var. Bence anahtarı herkes görüyor ve bir yere bağlı. Adında soyadında E harfi olan birisi size tamam evet dese siz o anahtarı alacaksınız. Bu devlet olabilir, mahkeme olabilir. Bir kişinin adında E harfi, annenizin adında E harfi vardır. Size tamam dese şehir değiştireceksiniz. Ya da babada vardır. İşte beni verse ya da şu kızı istese ben evleneceğim, yani bir he demesi, bir anahtarı şöyle bir çevirmesi benim birçok işimi aşacak dediğiniz bir olayın içerisindesiniz. Ve çok da yakınında görünüyorsunuz ama dileklerle beraber istenilen bir durum diyeyim ben sizlere. Yani dilemişsiniz, istemişsiniz yani. Vallahi arkadaşlar tabağınız çok temiz ya, harikasınız. Şurada bir sekiz rakamı var. Bence herkes şu an sekiz rakamını görüyor. Tabii ki bu haftanın sekizi en başta. Ama sekiz, on sekiz, yirmi sekiz diyelim biz gene de. Bu tarihlerde birileri elinde bir çiçekle gelebilir. Diyelim şöyle bir şey düşünün. Ortak bir tanıdık var.
Ortak tanıdığı çok fazla sevmiyorsunuz. Ama yanında da iki kişiyi tutup size getiriyor. Diyelim siz anne babasınız. Üç tane çocuğunuz var. Birisiyle görüşüyorsunuz, ikisiyle görüşmüyorsunuz. Görüştüğünüz çocuk, görüşmediğiniz çocukları gelir getirir size. Çocuklarla problem varsa işte ya bak geldi konuşun, barışın hani artık uzatmayın gibi bir konuşma olabilir. Sanki ben böyle ortak bir arkadaş, ortak bir akraba gelip hadi barışın ya, bakın bu anne baba da olabilir. Yani iki kardeşsiniz, niye aranızda küslük var deyip sizi gelip bir böyle barıştırma durumu olabilir. Zihin çok kalabalık görünüyor. Düşmanlar ya da sevmediğiniz olaylara çok böyle büyük bir keskin sınır çizdiğinizi, yani asla asla asla, hani asla asla demeyin deniyor ya. Sizin işte burada asla dediğiniz şeyler var. Yani eskiden işte sigara kullanıyorum, bir daha asla kullanmayacağım deyip de kesin bıraktığınız bir şeyler var. Onu söyleyeyim, yani böyle bir kesinlik var. Bir daha bu insanla ben görüşmeyeceğim, bitmiştir yani dediğiniz şeyler görünüyor. İşte tembellik yapmıştım, bir daha asla tembellik yapmayacağım. Çünkü bir seneme iki seneme mal oldu, bir daha olmayacak gibi böyle diyorum ya. Kendinize falan verdiğiniz sözler var. Şurada da güzel bir balığınız var. Umarım görünüyordur balık. Soldan geliyor. Demek ki sizi sıkan bir olayla alakalı sizin yaşayacağınız güzel bir şans olayı var. Hadi bakalım maşallah arkadaşlar, niyetiniz e, seller sular gibi aktı. Sıkıntısı yok ama diyorum ya, az çok genel hatlarıyla belli olan bir niyet ama beni nereye götürür bilemiyorum. Evlenmek istiyorum, evet belli. Ama nasıl olur, nerede olur, ne zaman olur belli değil. Yani genel hatlarıyla dediğim gibi bir şeyler belli ama sonucu ya da nasıl yapacağınızı çok fazla bilemediğiniz bir olay. Bu arada ne dilediyseniz onunla ilgili bir geri dönüşünüz zaten var gördüğünüz gibi Allah'ın izniyle. Ve sevgili arkadaşlar şöyle de bir durum. Çevrenizde maymun iştahlı olan birisi var. Böyle bedavacı, işte siz davet etmezsiniz. Önünüzde diyelim kurabiye var, bir şey var. Hiç sormaz, gelir alır hop ağzına atıverir. <laughs> Yani buyursaydın değil mi? Ya, yiyebilirsin. Yani böyle birileri olabilir. Bu kadar maymun iştahlı birisiyle aranıza mesafe koymak istiyorsunuz ama çok da koyamıyorsunuz sevgili boğa burçları. Çünkü o kadar bedava mezar bulsa girecek ki e, hayır alma da diyemiyorsunuz muhtemelen. Biraz böyle sizin alanınıza girmeye çalışabilir. Onu da söyleyeyim. Eşiniz varken gelir hop diye size sarılır, ha böyle elini omzuna atar. Yani ne yapıyorsun hani, hadi eşim var yanımda, ne yapıyorsun yani, partnerim varken yapma bari, bak kavga çıkacak. Yani bu kadar e, sizi de malınızı da yiyeceğinizi de eşyanızı da alır, kaleminizi gider yani, sormaz sana lazım mı, vereyim mi, alabilir miyim? Yani bu kadar eşyalarınızı sahiplenen biri var. Sadece size değil herkese aynı hareketi yapıyor. İş yerinde, evde, okulda vesaire böyle biri, bu kişiyi şöyle bir yavaş yavaş hayatınızdan topluca uzaklaştırıyorsunuz diyebilirim. Bu genel bir gündem bu arada. Benim söyleyeceklerim böyleydi güzel boğa burçları. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.